Diyeceğim odur ki, diyeceğim odur ki. Latifliğin süslüyor bedende nohut tanesi büyüklüğündeki üstünlüğü. Arif'in yüzünde bir tebessüm, yumurtanın bütünlüğü. İrfana ihsan, ilminin sonsuz büyüklüğü. Lütfunla suret kazandı devenin örgücünde çölün susuz güçlülüğü. Anlayınca tek damla gözyaşında dilleniyor adının üstünlüğü. Hasıl oldu kula gönül Kâbesinde tavaf özgürlüğü. Ebedi rahmetle bir babanın nasırlaşan ellerinde kuluna düşkünlüğü. Diyeceğim odur ki, diyeceğim odur ki.
Diyeceğim odur ki, diyeceğim odur ki, diyeceğim odur ki, diyeceğim odur ki.
İbadet ediyor annesinin parlayan ıslak gözlerinde samimiyet. La notasıyla ağlayan bebeğin tınısında ilahi ciddiyet. Lütfedildi hafızın tilavetinde ilahi disiplin ve hassasiyet. Acizim, af diliyorum diyebilmektir cennet. Liderin cansız dudaklarında yankılanan ümmet. Layıkıyla ümmet olabilmek en büyük rahmet. Allah'ım sen yücesin, ben acizim diyerek sunulan teslimiyet. Hay ve kayyum yüceliğinde yürümek ne güzel istikamet. Diyeceğim odur ki.
Diyeceğim odur ki, diyeceğim odur ki, diyeceğim odur ki, diyeceğim odur ki.
Diriliğin söndürüyor cehennem ateşini İnsanı kamil edebinden. Edeple taşındı cennet serveri enbiyanın yüreğinden. Manaya mazhar oldu gönül, tevhidin nurunda pişen zihinlerden. En derin zihinler taşıdı kürsünü, senden gayrisini indirerek bedeninden. Kürsüne hamdolsun Allah, mahrum etme bizi merhametinden.
Diyeceğim odur Diyeceğim odur ki, diyeceğim odur ki, diyeceğim odur ki.